Merhaba, bugün sizinle Ahmet Kurucan'ın Evcilik Oynamıyoruz kitabını biraz daha yakından inceleyeceğiz.
Evet.
Bu kitap yazarın kendi tanık olduğu, yani gerçek hayattan alınmış olaylar üzerinden gidiyor. İslami bir bakış açısıyla evlilikteki zorluklar, inişler, çıkışlar ve tabii çözüm yolları, bunları anlattığı yazılardan oluşuyor.
Hı hı.
Bizim de amacımız burada özellikle hani şu iletişim sorunları var ya.
Evet, en temel konu belki de.
Aynen. Beklenti farklılıkları, anlaşmazlıklar, bunları nasıl daha yapıcı bir şekilde yönetebiliriz? İşte kitaptaki en can alıcı noktaları sizin için damıtmaya çalışacağız.
Güzel.
İster evliliğin başında olun, ister hani ilişkinizi daha da güçlendirmek isteyin, umarım burada değerli ipuçları bulacaksınız.
Evet, kaynak tam da şuna işaret ediyor aslında. Evlilik dediğimiz şey yani sadece hislerle yürüyen bir şey değil.
Değil, evet.
Bilinçli bir çaba lazım, anlayış lazım, bazı ilkelere bağlılık lazım. Yazarın altını çizdiği ilginç bir nokta da var. Bugün karşılaşılan sorunlar diyor aslında yeni değil, kökleri çok eskilere dayanıyor.
Öyle mi?
Tabii. Temel insan doğası, ilişki dinamikleri pek değişmemiş yani. Hatta kaynak diyor ki, hadis kitaplarına bakın, Peygamber Efendimizin bizzat hakem olduğu ya da taraf olduğu aile meseleleri var.
Evet, doğru.
İşte bugünkü sorunlar onların sadece şekil değiştirmiş hali aslında. Bu da bize şunu gösteriyor, sorunlar evrensel, çözümler ise hem insani hem de manevi bir boyutta aranmalı. Gelin bu dinamiklere biraz daha yakından bakalım şimdi.
Tamamdır. Kitabın en başta vurguladığı, belki de birçok sorunun kökünde yatan şey, aile içindeki iletişimsizlik.
Hı hı.
Yazar bir örnek veriyor, gerçekten çok düşündürücü. Bir baba akşam eve geliyor, bakıyor çocuğunun elinde yeni bir kitap.
Evet.
Çocuk kendi harçlığıyla almış, annesi de tamam demiş, hatta desteklemiş. Ama baba kendisine sorulmadı diye birden parlıyor.
Aa, ilginç.
Bana sormadan nasıl alırsınız, para kolay mı kazanılıyor falan gibi aslında konudan uzak tepkiler veriyor. Kitap diyor ki, mesele o kitaba verilen 3-5 kuruş değil aslında.
Değil tabii.
Asıl sorun belki babanın işteki stresi eve taşıması, belki eşiyle arasında konuşulmayan bir gerginlik var, belki de kendini yok sayılmış hissediyor. Yani yüzeydeki küçük bir olay aslında derindeki büyük bir iletişim kopukluğunun işareti. Size de tanıdık geldi mi bu?
Hem de nasıl, kesinlikle çok tanıdık bir senaryo. Bu örnek iletişimsizliğin ne kadar hani beklenmedik, bazen de orantısız tepkilerle ortaya çıkabildiğini gösteriyor.
Aynen.
Kaynağın da vurguladığı gibi bu kopukluklar genelde üç ana sebepten besleniyor. Birincisi dışarıdan gelen stresler, işte iş, geçim derdi, sağlık vesaire.
Hı hı.
İkincisi geçmişten gelen, hani halının altına süpürülmüş ama çözülmemiş eski kırgınlıklar, dargınlıklar.
Evet, o birikenler.
Aynen, birikenler. Üçüncüsü ve belki de en temeli, Eşlerin evlilikten ve birbirlerinden beklentilerinin farklılaşması. Ya da en baştan beri zaten uyumsuz olması. Yazar özellikle şuna dikkat çekiyor. Evlenmeden önceki o hayaller, beklentiler, hani o nişanlık dönemi vardır ya, toz pembe.
Evet, evet.
İşte o tablo evliliğin gerçekleriyle, sorumluluklarıyla yüzleşince büyük bir hayal kırıklığına dönebiliyor.
Maalesef.
Hatta bu hayal kırıklığı öyle bir boyuta varıyor ki insanlar sadece eşlerine değil, ailelerine, arkadaşlarına, hatta yani kadere bile sitem etmeye başlıyorlar.
Vahim.
Çünkü iki farklı dünya bir araya geliyor. Farklı karakterler, farklı aile kültürleri, alışkanlıklar, bazen dini anlama ve yaşama biçimleri bile farklı olabiliyor. İşte bu uyum sürecinde karşılıklı anlayış, empati, sabır olmazsa o küçük dargınlıklar birikiyor, birikiyor ve büyük sorunlara dönüşüyor.
Bu iletişimsizliğin daha da böyle işi karıştıran bir hali var ki, kitap buna sağırlar diyaloğu diyor. Bu da çok ilginç geldi bana.
Evet, o tabir dikkat çekici.
Yani eşler, mesela evin dağınıklığı gibi somut, çözülebilecek bir konuyu konuşacaklarına birdenbire tamamen soyut, ideolojik bir savaşa giriyorlar.
Nasıl yani?
Tartışma bir anda şuraya kayıyor. Ailede son söz kimin? Kadının asli görevi ne? Erkek evin reisi mi değil mi falan.
Anladım. Yani konu dağılıyor.
Aynen. Biri belki modern argümanlar sunuyor, feminist bir yerden bakıyor. Diğeri geleneksel yapıyı savunuyor. Hatta dini referansları kendi tarafını güçlendirmek için kullanıyor.
Evet, bu çok olur.
Yazar diyor ki, bu tür kimlik savaşları, rol savaşları anlamsız. İlişkiyi dinamitliyor resmen. Tam burada da Bakara suresindeki o ayeti hatırlatıyor. Onlar sizin için bir elbise, siz de onlar için bir elbisesiniz.
Evet, çok güzel bir benzetme.
Yani eşler rakip değil, birbirini örten, koruyan, tamamlayan ortaklar olmalı. Ama insanlar neden somut sorunları bırakıp bu soyut savaşlara dalıyor? Yazar buna bir açıklama getiriyor mu?
Doğrudan hani sebebi şudur demese de satır aralarında bunun aslında altta yatan güç mücadeleleri ve karşılanmamış beklentilerle ilgili olduğunu hissettiriyor.
Anladım.
Kavrama getiriyor, bakış açısı. Yani olaylara, kişilere, durumlara nereden bakıyoruz?
Evet.
Mesela eşinizin ailesine, kayınvalide, kayınpeder, görümce, kayınbirader nasıl bakıyorsunuz? Onları hayatınıza girmiş bir yük gibi mi görüyorsunuz? Sürekli sorun çıkaran insanlar diye mi kodladınız?
Ya da.
Yoksa onları da eşiniz gibi Allah'ın bir emaneti, belki evin bereketine bir vesile olarak mı görmeye çalışıyorsunuz? İşte bu temel bakış açısı onlarla ve dolayısıyla eşinizle ilişkinizi doğrudan etkiliyor.
Çok doğru.
Aynı şekilde eşinizin size ters gelen alışkanlıkları, hataları, farklılıkları, bunlara yaklaşımınız da bu bakış açısıyla şekilleniyor.
Kaynakta bahsedilen ve az önceki sağırlar diyaloğuyla da bağlantılı iki aşırı uç var.
Neymiş onlar?
Bir yanda ataerkil beklentilerle beslenen, böyle kaba bir otorite kurma çabası olarak görülebilecek kazaklık.
Hı hı.
Diğer yanda ise tam tersi aşırı pasiflik, teslimiyetçilikle tanımlanan ve maalesef toplumda kılıbıklık diye yaftalanan durum.
Evet.
Yazar her ikisinin de aslında sağlıksız güç mücadeleleri ve gerçekçi olmayan beklenti çatışmaları olduğunu söylüyor. Çözüm olarak da bu tür kimlik savaşlarına girmek yerine her iki tarafında alan kendilerine verdiği rolleri, yani sorumlulukları en güzel şekilde yapmaya odaklanmasını öneriyor. İlahi iradeye teslimiyet yani.
Anladım.
Basitçe diyor ki olaylara ve kişilere hangi gözlükle baktığımız bütün ilişki deneyimimizi belirliyor aslında.
Anlıyorum. İletişimsizlik, yanlış beklentiler, bakış açısı sorunları, bunlar hakikaten evliliği zorlayan temel şeyler. Peki, tüm bu zorluklara rağmen bir ilişkiyi ayakta tutan, hatta onu besleyip büyüten şey ne? Kitap burada çok temel bir soru soruyor. Evlilikte saygı mı daha önemli yoksa sevgi mi?
Güzel soru. Genelde ilk akla sevgi gelir, değil mi?
Evet, genelde öyle düşünülür. Ama kitap ilginç bir noktaya değiniyor. Diyor ki, özellikle evliliğin ilk zamanlarındaki o yoğun aşk, tutku, heyecan zamanla doğal olarak durulabilir.
Doğru, o ilk heyecan azalabiliyor.
Bunu sürdürmek için bilinçli bir çaba gerekiyor. Hatta Fethullah Gülen Hoca Efendi'den bir alıntı yapıyor. Aşk vuslatla noktalanınca her şey durgunlaşmaya başlar, ateş söner, baraj boşalır, çığ da dağılır gider. Bu biraz karamsar gibi dursa da bir gerçeği vurguluyor sanki.
Evet, ilk okuyuşta biraz karamsar gelebilir. Ama yazarın varmak istediği yer aslında şu. Sevginin o ilk coşkusu geçtikten sonra bile devam edebilmesi, hatta yeniden canlanabilmesi için çok daha sağlam bir temele ihtiyacı var.
Nedir o temel?
İşte o temel saygı. Kitabın en güçlü vurgularından biri bu. Yani sevginin sürekli olması için eşlerin öncelikle birbirlerine, birbirlerinin düşüncelerine, kişiliklerine, sınırlarını ve farklılıklarını ama gerçekten her türlü farklılığına saygı göstermesi şart. Bu saygı öyle büyük felsefi konularda değil sadece. Günlük hayatın en basit detaylarında bile olmalı. Mesela eşlerden biri akşam maç izlemeyi seviyor, diğeri belki dizi izlemek istiyor.
Evet, çok sıradan şeyler.
Aynen. Biri çok sosyal, diğeri daha içine kapanık. Biri dağınık, diğeri titiz. İşte bu gibi durumlarda birbirinin alanına, tercihlerine, hatta zaaflarına bile saygı göstermek lazım. Sürekli eleştirmemek, değiştirmeye çalışmamak lazım.
Zor ama önemli.
Eğer bu temel saygı yoksa en küçük farklılık bile çatışma sebebi oluyor.
Bir de kitap, kültürümüzde bazen ihmal edilen ya da hani Batı özentisi diye küçümsenen bazı sevgi ifadelerinin önemine değiniyor.
Mesela?
Eşine açıkça seni seviyorum demek, takdirini sözle ifade etmek, küçük de olsa hediyeleşmek.
Evet, bunlar bazen unutuluyor.
Yazar, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hem sevgisini açıkça söylediğini, mesela Hazreti Ayşe'ye olan sevgisini ifade etmesi gibi, hem de hediyeleşin birbirinize olan sevginiz artsın diyerek hediyeleşmeyi teşvik ettiğini hatırlatıyor.
Yani bunlar bizim değerlerimizde de var aslında.
Sevgi ya hiç yeşermez ya da zamanla solar. Saygı sevginin hem toprağı hem suyu gibi bir şey.
Saygıdan bahsettik. Peki bunların yeşermesi için en temel zemin, yani güven konusu, o nasıl ele alınıyor? Çünkü saygı duyduğuna güvenirsin, güvendiğine saygın artar, değil mi?
Aynen öyle. Birbirini besleyen şeyler.
Kitap bu konuda da maalesef çok yaygın ve yıkıcı örneklere yer veriyor. Hani eşlerin ortada hiçbir kanıt yokken sırf kendi kuruntularıyla birbirlerine ihanetle suçlaması,
Evet, o vehim meselesi.
akşam iş yemeğinden biraz geç dönen kocasına kim bilir kimlerleydin diye imalar yapan kadınlar ya da gündüz aradığında telefonun meşgul diye karısının nerede, kimlerle ne yaptığını sorgulayan, hatta hakaret eden kocalar. Üzücü gerçekten.
Kesinlikle üzücü ve yazar bu tür yersiz şüphelerin kaynakta buna vehim yani kuruntu deniyor İslami bir aile anlayışında, kesinlikle yeri olmadığını çok net söylüyor.
Mantığı ne peki?
Mantığı sağlam. Birincisi, İslam'da zina en büyük günahlardan biri, ciddi yaptırımları var. İkincisi, ortada delil yokken birini, hele ki hayat arkadaşını böyle ağır bir şeyle suçlamak, yani suizanda bulunmak, o da ayrıca haram, yasaklanmış.
Doğru.
Dolayısıyla inançlı bir insan hem kendisi kolay kolay böyle bir günaha düşmez, hem de eşinin düşeceğine dair hemen kötü zan beslememeli diyor.
Ama kıskançlık da var tabii.
Tabii kıskançlığın fıtri yani doğal bir duygu olduğunu kabul ediyor. Hatta sevginin göstergesi de olabilir diyor. Ama bunun bir sınırı olmalı. Aşırıya kaçan hastalık derecesindeki kıskançlık yuvayı temelinden sarsar.
Evet.
Bu konuda özellikle erkeklere bir uyarısı var. İkinci evlilik gibi kadınların çok hassas olduğu konularda şaka bile yapmayın diyor. Çünkü masum bir şaka bile kalpte derin bir güvensizlik tohumu ekebilir.
Çok önemli bir nokta.
Kadınlara da diyor ki çevrenizdeki olumsuz örneklerden, hani aldatılan arkadaş hikayeleri, dizilerdeki entrikalar falan etkilenip kendi eşinize sürekli şüpheyle yaklaşmayın, kendi elinizle yuvanızı cehenneme çevirmeyin.
Hı hı.
Hatta trajikomik bir örnek de veriyor.
Bir kadın arkadaşını arıyor, telefona çıkan arkadaşı şakayla hangi eşi sordun, İstanbul'daki mi, Ankara'daki mi diyor. Bu sözde masum şaka o evde ciddi krize yol açıyor.
İnanılmaz. Demek ki sadece eşler değil, çevre de etkili.
Aynen, yakın çevre, arkadaşlar bile farkında olmadan yersiz şakalarla güvensizliği körükleyebiliyor. Güveni inşa etmek zor, yıkmak maalesef çok kolay.
Evet, güven gerçekten cam gibi. Bir kırıldı mı toparlamak çok zor. Peki tüm bu iletişim sorunları, beklenti çatışmaları, saygı, güven eksiklikleri, bunlar kaçınılmaz olarak anlaşmazlıklara yol açıyor. Kitap çözüm olarak ne sunuyor? Anlaşmazlık her evlilikte olur, önemli olan nasıl yönettiğimiz.
Kesinlikle.
Kaynağın ilk dikkat çektiği şey, belki de modern insanın en zorlandığı konu, özür dilemek.
Aa, evet. O gurur meselesi.
İnsanın hata yapabileceğini kabul etmek, daha da zoru kendi hatanı görüp bunu dile getirmek. Hani suçu gelin etmişler, kimse kabul etmemiş derler ya, tam o hesap. Yazar özellikle eşler arasındaki inatlaşmanın ne kadar yıkıcı olabileceğini vurguluyor.
Evet, inat çok kötü.
Haklı bile olsan, sırf karşı tarafın inadını kırmak için geri adım atmamak, meseleyi uzatmak. Bu noktada yine Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin bir sözünü hatırlatıyor. Başkasına karşı avukat, nefsine karşı savcı ol.
Çok güzel bir prensip.
Yani hatalarımız olunca daha eleştirel, başkalarının hatalarına karşı daha anlayışlı, affedici olmak. Zor ama çok değerli bir öğüt gerçekten.
Kesinlikle öyle. Kitap bu öğüdü bir adım ileri taşıyor. Dargınlık olduğunda ilk adım atmanın önemini vurguluyor.
Kim atmalı peki?
Hatta diyor ki, haklı olduğu halde sırf Allah rızası için, yuvanın huzuru için alttan alıp barışma adımını ilk atan kişi var ya, o hem dünyada hem ahirette daha kazançlı çıkar. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin küs durmayla ilgili çok net uyarıları var. Bir hadiste, kim kardeşiyle 3 günden fazla dargın durur da bu hal üzere ölürse cehenneme girer buyuruyor.
Allah korusun.
Bu dargınlığın ne kadar tehlikeli olduğunu, barışma çabalarını geri çevirmenin de aslında şeytanın oyununa gelmek olduğunu gösteriyor. Anlaşmazlık çözümünde zamanlama da kritik diyor yazar.
Nasıl yani?
Bazen sorun çıktığında hemen sıcağı sıcağına konuşmak mı iyi, yoksa biraz sakinleşmeyi beklemek mi? Bunun kesin bir formülü yok tabii. Duruma, kişilere göre değişir ama her durumda sabır şart.
Sabır.
Ve tabii ki yazarın belki de en çok üzerinde durduğu ama bizim modern hayatta sıkça unuttuğumuz ya da önemsemediğimiz bir güç var.
Dua.
Evet, dua etmek.
Ama bu sadece dille yapılan alışkanlık olmuş bir ritüel değil. Samimiyetle kalpten Allah'a yönelmek. Onun her şeye gücü yettiğine tam inanarak ondan yardım istemek. Yazar, Hoca Efendi'nin kendisine büyü yapıldığı endişesiyle gelen birine verdiği cevabı örnekliyor.
Ne demiş?
Hoca Efendi diyor ki, Allah istemedikten sonra hiçbir şey size zarar veremez. Siz ona sığının, ondan isteyin. Yani asıl güç Allah'a tevekkülde, ona yalvarmakta. Bu, sorunlar karşısında çaresiz hissetmek yerine en büyük yardımcıya sığınma bilincini veriyor.
Dua ve sabır, evet, manevi birer zırh gibi adeta. Peki ya tepkilerimiz? Anlaşmazlık anında nasıl tepki verdiğimiz de önemli sanırım.
Hem de nasıl?
Kitap bu konuda da çok çarpıcı bir örnek kullanıyor. Hazreti Adem'e secde emrine karşı çıkan iblis, yani şeytan.
Evet.
Tek bir emre karşı gösterdiği o kibirli, aşırı ve geri dönüşü olmayan tepki, onu nasıl ebedi hüsrana sürükledi onu hatırlatıyor.
Çok manidar bir örnek.
Buradan ders çıkararak diyor ki, aile içinde de anlık bir öfkeyle, bir gururla verilen, sonradan bin pişman olunacak, belki telafisi imkansız sözler, davranışlar ne kadar yıkıcı olabilir. Tam burada da Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin o muhteşem ölçüsünü hatırlatıyor.
Hangi ölçüydü o?
Sevdiğini ölçülü sev, zira gün gelir düşmanın olabilir, nefret ettiğine de ölçülü nefret et, zira gün gelir dostun olabilir.
Sübhanallah, ne kadar dengeli bir yaklaşım.
Bu ilişkilerde hem sevgide hem öfkede, yani tepkilerde dengeli ve ölçülü olmanın önemini vurguluyor. Peki bu ölçüyü korumak için pratik bir öneri var mı kitapta?
Var, evet. Yazar bu teorik şeyleri hayata geçirmek için sadece bir gün adını verdiği, biraz Pollyanna oyununu andıran pratik bir egzersiz öneriyor.
Sadece bir gün. Nasıl bir şey o?
Diyor ki eşler aralarında anlaşsın, sadece bir günlüğüne 24 saat boyunca ne olursa olsun birbirlerinin en sinir bozucu huylarına, en ters davranışlarına bile katlanacaklar. Kesinlikle kavga etmeyecekler, surat asmayacaklar, iğneleyici laf sokmayacaklar. O gün bir ateşkes ilan edilecek yani.
İlginç. İşe yarar mı acaba?
Yazar diyor ki, bu bir günlük bilinçli çaba bile o sürekli tekrar eden negatif tartışma döngüsünü kırmaya yardımcı olabilir. Eşlere farklı bir iletişim tarzının mümkün olduğunu gösterebilir. Belki birbirlerine daha anlayışlı olmaları için bir kapı aralayabilir. Kulağa basit gelse de denemeye değer gibi duruyor.
Gerçekten ilginç bir öneri. Sadece bir gün. Denemekten zarar gelmez herhalde. Tüm bu konuştuklarımız iletişim, beklentiler, saygı, güven, özür dilemek, sabır, dua, ölçülü tepkiler. Aslında hepsi tek bir hedefe doğru gidiyor gibi, değil mi?
Kesinlikle.
Tüm bu yaklaşımlar yazarın kitabın geneline yaydığı İslam insanı olma idealiyle bütünleşiyor aslında.
Yani
Yani evlilikteki zorluklara, iniş çıkışlara sadece dünyevi birer sorun gibi değil, aynı zamanda manevi bir olgunlaşma fırsatı, bir imtihan, karakterimizi geliştiren bir süreç ve nihayetinde Allah'ın rızasına ve iç huzura ulaştıran bir huzura yolculuk olarak bakabilmek.
Huzura yolculuk. Güzel ifade.
Bu bakış açısı, zorluklar karşısında insana daha fazla dayanma gücü, sabır, anlayış ve yapıcı bir tutum kazandırıyor. Kur'an'daki Nisa suresi 19. ayette tam bu felsefeyi özetliyor. Eğer onlardan hoşlanmazsanız, bilin ki sizin hoşlanmadığınız bir şeyde Allah pek çok hayır takdir etmiş olabilir.
Evet, çok anlamlı bir ayet.
Olayların sadece görünen yüzüne takılmamayı, her zorluğun içinde gizli bir hayır, bir hikmet olabileceği umudunu taşımayı öğretiyor bize.
Harika. Özetlersek, Ahmet Kurucan'ın Evcilik Oynamıyoruz eserinden sizin için çıkardığımız temel dersler şunlar oldu. Evlilik, adının aksine bir oyun değil, ciddi bir iş, sorumluluk ve sürekli emek istiyor.
Aynen öyle.
Bu emek, bilinçli iletişim kurmayı, gerçekçi beklentiler belirlemeyi, ilişkinin temeline sağlam bir saygı ve güven koymayı, hata yapınca özür dileyebilmeyi ve anlaşmazlıkları hem olgunlukla hem de manevi bir bakış açısıyla yönetmeyi içeriyor. Özellikle saygının hani zamanla değişebilen sevgiden daha kontrol edilebilir ve kalıcı bir temel olduğu vurgusu önemliydi bence.
Çok doğru. Ve tüm bu süreçte kaynağın belki de en ısrarlı vurgusu şuydu: çözüm genelde dışarıda ya da sadece karşı tarafta değil, öncelikle kişinin kendi içinde, kendi bakış açısında, kendi davranışlarında yapacağı değişikliklerde ve alacağı sorumlulukta yatıyor.
Evet, bu çok kritik.
Bu da bizi üzerinde düşünmeye değer şu soruyla baş başa bırakıyor aslında. Siz kendi yaklaşımınızı, tepkilerinizi, beklentilerinizi değiştirmeye başladığınızda, karşınızdaki kişi hemen aynı hızda değişmese bile, bu tek taraflı çaba ilişkinizin atmosferini ve dinamiklerini ne ölçüde dönüştürebilir? Acaba kitapta bahsedilen o huzura yolculuk dediğimiz şey belki de dış koşullardan çok bizim olaylara ve insanlara bakışımızı değiştirdiğimiz içsel bir yolculuktur. Bu sorular üzerine biraz düşünmek sanırım hepimizin ilişkilerine farklı bir pencereden bakmasını sağlayabilir.